Diaplus kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere programsız nasıl intro hazırlanır onu göstereceğim. Ee, yine site yardımıyla yapacağız arkadaşlar. Ee, sitemize girelim. Ee, panzoid nokta com'a girin arkadaşlar. Evet, böyle bir yer gelecek. Buradan böyle böyle e, üç D intro hazırlamak isterseniz, daha güzel intro hazırlamak istiyorsanız buraya girin. Ve buradan bir sürü intro gelecek. Birini seçin arkadaşlar. Mesela ben bunu seçiyorum. Şurada Open in Clipmaker'a tıklıyoruz. Başka sayfa açılacak, bekleyelim. Evet, burada yükleniyor. Bekleyelim biraz. Hadi açıl. Hadi. Evet. Dondu galiba. Olabiliyor böyle donma falan. Evet, açılmış. Şimdi şuna tıklıyoruz arkadaşlar. Bir introyu izleyelim. Bakalım nasıl. Hadi.
Holy Grail. Holy Grail.
Evet, böyle intro. Şimdi mesela ismi değiştireceksiniz yani tabii ki. Burada şuna tıklayın. Aşağıya inelim. Şurada your name yazısını bir bulalım. Evet, iki tane var mesela. Ben bunu kendi kanalımın içine yapacağım. Yapmaz. Bunu da aynı şekilde yapıyorum. Oldu. Şimdi bakalım. Şurada name yazısı da var. Onu da değiştirelim. Bir yapılış yapalım bunu da. Yapılar. Bakalım.
Holy Grail.
Evet, yaptık. Şimdi bunu kaydetmemiz lazım. Şuraya tıklıyoruz. Download kısmına. Buradan e, seçebilirsiniz. Fast render, daha hızlı render var. Burada işte siz ayarlarsınız. Ben pek bilmiyorum. Start video render dediğimizde renderleniyor artık. Burada renderlama işlemi gidecek. Ee, onu da bir göstereyim. İşte küçücük buraya geldi. Renderlama bittikte şu alt kısma gelecektir hemen. Onu masa üstüne atarsınız. Ee, ben şimdi dayan durdurayım. Dondurmaya başladı. Olabilir böyle. Siteden renderlıyor sonuçta. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın.